Sammy kafayı yedi. Şu anda gecenin ikisi ve bize bir anda secret dağıtmaya karar verdi tekrardan. Ve şu anda rebirth atmaya çalışacağım. Çok bağıramıyor da gece açıyor bu adam ya. Şu anda çok vaktimiz kalmadı. Etkinliğin başlamasına yaklaşık olarak bir dokuz dakika falan var. Burada gördüğünüz üzere bir sürü secret'ımız vardı. Ben rebirth atmak istiyorum. Onun için bunlardan değerli olanları şimdi diğer hesapla transfer edeceğim. Şu anda gördüğünüz üzere bunları ben transfer ettim. Bunlar zaten başlangıç olarak yeterli. Yani başka da çok karakter transfer etmeye gerek yok. Sürekli aynı secret'lar gelecek bu etkinlikte de. Şöyle değerli olduklarını düşündüklerimi buraya transfer ettim. Madin Din Din Dun'u da transfer ettim. Çünkü şu an diğer hepsini public sunucuda millete dağıtıyorum. Benden böyle bir hayırseverlik, hadi bakayım. Hepsini ben alıyorum ben alıyorum artık millete dağıtacağım. Çok biriktiler yani. Çok fazla secret'ım var. Free dedim. Alın dedim. Ellemiyorum dedim. on üç saniyesi var zaten. Hemen alsınlar. Free Secrets in my base. Base'imde free secret'lar var dedim. Alın dedim. Ellemeyeceğim hiçbirini. İstedikleri secret'ları götürebilirler. Gördüğünüz üzere şu anda saldım mesela, götürüyorlar. Bak bak. Bak bak nasıl götürüyorlar. <laughs> Bak bak nasıl çalıyorlar ha, combo yapıyorlar arka arkaya. Oha, kaçtı kaç çalıyorsunuz, durun yavaş çalın. En yukarıda palyaço kaldı, onu da alın yani, lütfen kalmasın base'imizde. Heh. Al götür. Aferin. Her şeyi çalın şimdi. Götürün. Aferin şimdi size. Hemen çıkalım buradan. Şimdi etkinlik başlamak üzere. Çok az kaldı. Bir üç dakikamız falan var. Hemen madin din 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 dun. Budin din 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 dun.
Odin din din dun.
Burada odin diyordu. Normalde bu madin din din dun. Budin din din olacak. Evet, şimdi rebirth'ümüzü çaktım. Şimdi bize para lazım. Onun için buradan karakter alalım biraz. Kazandıranlardan. Job Job Sahur'lar iyi kazandırıyor. Job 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 Sahur'u da alalım.
Sahur.
Ne gerekiyormuş? Bir de ona bakmak istiyorum. Oo, bu Turbo üç binden yollara bu bölüm. Sürekli yolluyordu. Ben diyorum niye yollayıp duruyor bu adam. Tamam, bunlar için gerekliymiş. Bir de ne kadar para biriktirmem gerekiyor benim? otuz beş trilyon. Ya admin sen öyle parayı her gün görüyorsun herhalde. Yani Rebirth için istediği paranın çarpanlarına bakar mısın artık? Neyse biz buradan karakterleri alacak kadar paramızı kasalım. Zaten bir sürü kutu dağıtacağı için oradan da paramız olmuş olacak. Şu an tam iki buçuk dakikamız var. Sammy geliyor. Az kaldı. Zaten şu anda ihtiyacımız olan paraları da kazandık bu arada. Yani bu paralar bize gayet yeterli. Gelecek karakterlerle beraber çok güzel bir ekonomimiz olacak. Bu sefer takipçiler yok çünkü yatıyorlar. Okulları var yani yani. Şimdi okulu olan insan gelip burada secret mı avlayacak? Ağlamaz. Lütfen, gerek yok. Siz benden izleyebilirsiniz onun yerine. on saniye kaldı. Gelmek üzere. Hesap nokta com nokta tr'ye teşekkürler. Hesap nokta com nokta tr'yi seviyoruz. Benim alakasız yerlerde Hesap nokta com nokta tr'yi sevme şeklim. İşte sevgi her yerde kendini gösterir. Siz de aşağıdan açıklama kısmından Hesap nokta com nokta tr'den güzel şeyler alabilirsiniz. Semih her an bir şey başlatabilir şu anda. beş, dört, üç, iki, bir. Başlat Semih. Semih beni duyuyorsan şu an başlatman lazım. üç, iki, bir dememi istiyormuş. üç, iki, bir, işte bu kadar. Başladı. Müziğimiz geldi. İşte şimdi bir efekt patlatacak şimdi. Ege geliyor. Takolar gelmeye başladı. Taco ile açılışımızı yaptık. Takoya bayılıyoruz. Merhaba herkes. Bu nasıl bir Türkçedir ya? Semih bir şu Türkçeni bir düzelt. Bakalım neler yapmış, neler getirmiş. Açıklamalarını bekliyoruz Semih'ten. Yeni güncellemede ne var? Burada öğreneceğim sizle beraber. Bak geliyor reisim, geliyor. Aha reisim. Reisim dur üstüne çıkayım ben senin. Hop.
Şöyle üstüne çıkalım Sammy'nin. Çıktım. Geri düştüm. Evet, etkinliğimiz başladı şu anda. Birazdan Los Lucky Blocks'ları spamlar reis. Carcula yollayabilir. Şu böceğin secret halinden yollayabilir. Güzel bir secret'tı. Beğeniriz aslında. Ama ben çok farklı karakterlerden istiyorum. Mesela bak geçenki bölümde şu timsahı çıkardık. Bu çok güzel bir karakter. yedi yüz milyon değeri ya. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Yerde lav mı var? Bu ne? Bunlar yeni geldi herhalde. Oha baksana magma. Magma şeyi gelmiş. Belliydi bir şeyler oldu çünkü. Umarım herkes güzel bir salı günü geçiriyordur diyor. Çok güzel bir salı günü geçiriyorum. Ben şahsen mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Yorumlara yazın geliyor. Evet, Lucky Block'la açılışımızı yaptık. Ama bak bu lavalı. Ben lavayı seviyorum ya. Lavalılar bir güzel duruyor. Bir kırmızılı. Bir de şu sakız makinesine sok şunu. Bu çok güzel kazandırıyor. Şu an bir milyon üstü kazandıran bir kutu geldi ilk kutudan. Artık mesleki olarak öğrendik yani neyin ne kadar kazandıracağını. Arkadan gelmeye devam ediyorlar. Biraz hala etki gelebilir diye çok elleşmeyeceğim. Şuna bir tane daha bir şey verin be. Şuna bir tane daha bir şey verin. Vermeyecek misiniz? Ben bunu base'ime doğru alayım o zaman. Sen, sana daha bir şey gelecek mi? Senin de üstünde iki tane eklenti var. Sen de bir milyon olursun. Sen olamazsın işte. Seni muhtemelen satacağız. Kusura bakma. Kafana ne şapka takmışlar ne bir şey yapmışlar, git. Neyse bir tane daha yer açtık ya, şu an daha rahatız. Bunlar sakız olmuş. Oo, bombardino, krokodilo, krokodilo her şey var. Arkadan da bir sürü. Teşekkür ederim be Semih.
Los Lucky Blocks.
Şimdi rahat rahat hepsini açacağım. Bir şeyler vereceksiniz. Bunlar Galaxy Lost Lucky Blocks'lar bu arada. Normal bir Lost Lucky Blocks'ta bir şey daha geliyor oradan. Ne geliyor?
Lucky Lucky Blocks.
Ops dedi. Yanlışlıkla mı yolladın? Bazen bu yanlışlıkla tuşlara falan basıyor.
Los Lucky Blocks.
Ha sürekli ben unutuyorum bu füzyonu uzatmayı falan filan demiş. Yani kısaltıyor ya, bir anda bitiriyor ya o süresini. Onu unutuyorum sürekli demiş. Millet çünkü skip skip diyor.
Lucky Block.
Geç geç falan yazıyor. Semi'ye kızıyorlar oyuncular. Şimdi bir sürü kutu geldi gördüğünüz üzere. Yani neredeyse burası full kutu. Full. Şu job job'a bile gerek kalmadı hatta. Parasını alalım yeter. Bu arada şu job job sahurdan da yeterli parayı aldıktan sonra buraya tekrardan transfer ettirdim. Bak diğer karakterim de burada dans ediyor. <laughs> İsmi Secret Kayzer. Sen bir don ya. Heh, tamam gidelim şimdi kutu açalım. Tüm kutuları böyle yavaş yavaş mutlu mutlu açacağım. Aha ışıklar kapandı. Bana şov yapacak Semih görsel olarak, ben o sırada açacağım. Tamam kopalım. Tamam güzel. Şimdi bunu açmaya başlayalım. Bu bir milyon kazandırır diyorum. Siz de benimle beraber tahmin yapın bakalım kim kazanacak tahminde. bir milyon olur. Oo bir sekiz tamam. Buna da bir milyon diyorum en az. Üstünde iki tane eklenti var yani. bir milyonu geçersin. Artık mesleki olarak öğrendik bu işi. bir milyonu geçersin. Kaçsın? bir milyon değil misin sen? Yani göremiyoruz ki şapkasından da. bir milyona yakın herhalde ya. bir milyon değil herhalde bu. iki nokta üç milyon tamam. Milyonları geçiyoruz. Bak bu değil işte. Lava olabilir üstünde ama milyon olmayacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Değerli bir şey gelmediği sürece tabii. Gelmedi yok. Lava güzel bir para kazandırıyor. Bu bile çok kötü bir secret aslında. Hatta Brain God ona rağmen iyi kazandırmış. Bu bir milyon değil, en az üç milyon. En az üç milyonluk bir şey açtım şu anda. Evet. Oo beş altı. Hem sakızlı hem secret hem de üstünde bombardino falan var. Piksel şeylerden de var. Devam edelim buradan. Şimdi burada bir e, bal kabağı kutumuz var. Cadılar Bayramı'nın özel. Bu her türlü üç milyonu geçer herhalde. Buradan güzel şeyler çıkabiliyor. Şapkadan görebilir miyiz ki fiyatını? Bu her türlü yüksektir bakalım. Yani milyon. üç milyonu geçmiş hatta aynen. Doğru tahmin. Şuna bakalım. Bakalım buradan ne gelecek. Bunu da açıyoruz.
Hadi güzel bir şey. Milyonluk bir şey. Tamam. Hepsi milyonluk bu arada. Burada beni hiç kimse mutsuz etmedi. Galaksiye bu. Bir tanesi mutsuz etti, onu da sattık. Bak yerleri belli zaten. Hadi. Milyon mu? Milyon. Vallahi şu galaksiler de iyi kazandırıyor. Galaksileri seviyorum ben zaten. Bir de bu arada Semih kırk altı bin tane falan kaldı diyor. Geçenki bölümden bir şeyler yine almamız için fırsat sunmuştu. bir nokta dört bak yine milyonun üstü. Bu da milyonu geçecek. Çok güzel şeyler dağıttı. Seni satacağız. Şimdilik dur. Şimdilik dur, hadi ellemeyeceğim. Bana Turbo üç bin lazım. Güvercin var ya, ondan lazım. Bunu almayız. Yani Cocofanto Elefanto çok tatlı bir karakter bu arada. Ama şu an gerek yok. Şu Bobrito hırsızından. Bak şu krokodil var ha bende. Şu Marichani olsaydı belki zorlardım. Sen niyetli olması lazım o motora binenin. Ama gördüğünüz üzere karakterlerimiz fena değil. Bak Job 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 Sahur geldi, yine milyonluk bu. Kafasına bir şey takın şunun da güçlensin. Ha, tak kafasına Job, güçlendirin Job Job Sahur'u. Lan sakız makinesine sen niye giriyorsun penguen ya? Bu beş milyona çıkardı var ya oraya girseydi. Bir şey daha verin. İlla şuna mı vurayım? Tam üstündeyken oldu mu bir şeyler? Olmadı. <laughs> Neyse hadi geç.
Job Job Sahur.
üç nokta altı da kötü değil yani normal bu haliyle. Bu iki yüz otuz beş K kötü. Semih gel. Semih gel, kafana çıkacağım Semih. Semih gel. Hop, Semih'in kafasındayım şu anda. İçindeyim kafasının ve yere düşeceğiz. Evet. Aha. Aha, bambu bambu sahur geliyor. İzleyin. Çok güzel dans ediyor buradakiler ya. İzlemek istiyorum onlar gelirken. Bak. Tam patlama yerinde geliyor. Ve bambu bambu sahur.
Bambu Bambu Sahur.
Şu tipe bak, şu tipe. Şu tipe bak. Bak nasıl dans ede dans ede gidiyorlar. Bak şu gidişe bak Görkem. Tam içerideyken seni ben bir serbest bırakacağım.
Bambu Sahur.
Gir ya şu makineye artık. Hiçbir işe de yaramıyorsun. Sırf havalı havalı geliyorsun diye alıyorum seni var ya. Başka hiçbir işe yaramıyorsun çünkü. Buradaki reis güzel güzel bak dansını ediyor bak şöyle of. Of şu tipe bak. Bir de kızgın, neye kızdıysa artık. Sahura kalkmadılar diye sinirlenmiş.
Ne kadar komik.
Ya şunu satabiliriz. Tung Tung Sahur'un sahura kaldıran bambu versiyonu zaten bu. Burada bir yin yang döngümüz var. elli bir dakika sonra gelecek diyor. Açmıyorum ya, açmıyorum. Oo, oo hem Endonezyalı hem işçi hem takolu hem galak. Sen en az beş milyona zorlarsın ya. Sen geç base'e doğru.
Lucky Block.
Yin yanglı bir Lucky Block geliyor. Onlar çıksınlar yukarı diyor. Bu arada base'ime her böyle bölümde level atlattığım için çok böyle rahat rahat alabiliyorum ya bunları. Rahatlık ya, huzur. Şu Rebirth olayı çok önemli.
Lucky Block.
Oyuna yeni başladıysanız şu Rebirth'leri atmadan çok girişmeyin bu etkinliklere. Çünkü yeriniz yoksa çok anlamı olmuyor.
Los Lucky Block.
Lost Lucky Blocks geliyor arkadan. Bir sürü lava bir şeyler geliyor.
Los Lucky Block.
Şu da bak güzel.
Lucky Block.
Heh, takoları verin. Verin takoları kafalara. Bir sürü kutu açacağım. Güzel şeyler gelsin lütfen. Ha, lavalı bir kutu var.
Lucky Block.
Onu açacağım. Oo, bunlar da güzel duruyor. Bunu da alalım.
Los Lucky Block.
Endonezyalı Lost Lucky Blocks da aldım.
Los Lucky
Alt katta bir kutumuz olacak. Hemen şurada. Bunu bir açalım. Buna ben beş milyon demiştim. İnşallah yanılmam. Hadi hadi. Ve abi çok az ya. Yani evet iki nokta sekiz milyon iyi kazandıran bir karakter ama ben ona beş milyon görmüştüm. Üstünde üç tane eklenti vardı yani biraz umutluydum açıkçası. Bak bu bile belki üç milyon kazandırır. Bakalım.
üç milyon tam. <laughs> Bendeki tahminlere bakar mısın? Giraffe Celeste'ye hiç ihtiyacımız yok artık. Bak bir tane Endonezya, bir tane Rainbow yetiyor yani üç milyon olmasına. Şu beş yüz bin diyorum bak. Tahminim beş yüz bin kazandırır yönünde. Bakalım. Yaklaşık. Yani çok yaklaşık olmasa da güzel olmadığını tahmin etmişim zaten. Ben bunun bir milyon üstü olduğuna garanti verebilirim. Bakalım. Evet, bir milyon üstü. Buna da ben altı yüz bin diyorum. Hadi bakalım. altı yüz bin olacak mısın? Ya güzel bir şey geldi. doksan dört binlik Mystic Carlo nedir ya? Nefret ettim. Git bak, oyun sormuyor bile <laughs> satarken, o kadar değersiz. Lavayı satıyoruz. Hadi güzel bir şey. Hadi hadi güzel bir şey. Hadi milyonsun. Hadi biraz daha sana tahminim. Bu arada çok milyon geldi bölüm. Sammy de geliyor. Biz herhalde bu bölüm artık böyle bir buçuk milyon altını falan satacağız. Bakalım bir sekiz. Hatta bir sekiz altını satacağız. Herkes o ne? bir sekiz bir sekiz bir sekiz takılıyor. Şunu sat hatta ya. Bu artık fazlalık duruyor yani. Gördün mü? Bir sürü milyon milyon geliyor. Bak en ucuzumuz bir dört şu an bak. Ben bakıyorum. En ucuz şu anda bir dörtten başlıyor. Ha bir üç. bir dörtte bir üçü satabiliriz. Bu bölüm çok bereketli karakterler dağıtıyorsun Sammy. Seni tebrik ederim. Biraz akıllanmışsın takipçilerini dinleyince. Hatta satmak yerine iki tanesini şuraya postalayabiliriz bölümün sonunda falan. Bır bır patabim tralalo tralala bır bır patabim. Bu şarkı bağımlılık yaptı, artık ezberledim. Cappuccino assassina lirili larila bır bır patabim bak. Takoları dağıtmaya devam ediyoruz bu arada makinemizle beraber. Lag için kusura bakmayın diyor. Bakıyorum kusura. Kaç haftalardır etkinlik yapıyorsun. Bazı eventleri aktif ediyordum diyor. Oha! Hack modu geldi baksana. Hack geldi. Benim diğer karakter nerede? Bak bak orada kuduruyor bak bak. Secret Kaiser ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun? Twerk mi atıyorsun lan timsah sen? Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen orada? Çık oradan. Çık. Çakarım sana bir tane. Bu tralelo tralala ben değersiz diyordum ama bunlar sadece o base'i rebirth attırmak için zaten dağıtılıyormuş. Mesela bana şu anda ne lazım? Bir daha bakalım. Trans Turuzzo Turbo üç bin. Turbo üç bin lazım kısaca. Şunlardan da paralarımızı toplayalım ya. Yeni irade rebirth atmak için otuz beş trilyon biriktirmemiz. Yani oyunu ben arka planda açık bırakacağım. Birikecek paralar. Ben öyle anladım çünkü. Bir anda nasıl toplayacaksın otuz beş milyonu? Havada Bombardino Krokodilor uçuyor. Ben de hemen Bombardino Krokodil olup uçmak istiyorum. La tralele olduk şansımıza. Neyse Lucky bloklarımız geliyor. Hadi gir sakız makinesine. Biri girecek. Arka arkaya üç tane geldi. Biri girer herhalde.
Tralalero tralala.
Biri girer. Aa kankam geldi. Kanka ne haber ya? Beraber bir gezelim sizin. Tralelo kardeşliği. Bu arada bunlar çok kötü gelecek. Hiç neredeyse taco dışında bir şey almadılar çünkü.
Lucky block. Lucky block.
Bak şunun zaten hiçbir şey yok öndekinin.
Lucky block.
Çok kötü şeyler geleceğini düşünüyorum onun için. Bakalım, umarım haksız çıkarım ama bunların üstüne eklenti yok ya. Milyonu görmeyecekler. Bile direkt satış yapacağız bunları. Değerli bir şey bile gelmedi ya. Şuna bakar mısın? Sat. Hadi bakalım. Senden güzel bir şey bekliyorum bak. Beni sakın hayal kırıklığına uğratma. Ya Alessio'nuzdan bıktım ya. Neymiş bu Alessio aşkı? Çok fazla çıkıyor bana. Bıktırdı. Hadi güzel bir şey.
Hadi hadi. <laughs> Alessio'ya laf atıyorum. iki saniye sonra Alessio geliyor. Saçmalığa bak. Of. Map fena olmuş ha. Alevli malevli. Bir şey geliyor bu arada. Aquana çok tatlı lan bu karakter. Astronot değil, Aquanaut. Sırf tatlı diye şimdilik alacağım.
Aquanaut.
Şimdilik Aquanaut. Astronot diyemiyor işte, Aquanaut diyor. Çok değerli bir karakter şu kombinasyon. Bunu herkes yapamaz. Ya Job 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 Saurumuz geldi. Bu güzel kazandıran bir karakter. Ama sakız makinesine falan girmezsen, eklenti almazsan bu halinle çok kötüsün ya. Satarız biz seni.
Job.
Job Job Saur gel bakalım. Ama seni biz satacağız. Haberin olsun. Şimdilik birazcık takıl. İçeride arkadaşlarına takıl. Biz seni işten atacağız sonra. Çünkü bak şu elemana bak, üç altı sen sekiz yüz yakışmadı. Kar ker kar kur kur geldi. Sandalyemiz, düğün sandalyesi geliyor. Sakız makinesine girmediği sürece sen de leşsin bu arada. Hani satılacak. Burada ne burada? Ne burada Semih?
Park.
Alalım şuna da ayıp olmasın diye. Şimdi gerçek bir ritüel kullanacağım diyor. Lan ne diyorsun? Ne ritüeli kullanıyorsun? Semih kafayı yedi. Gök kuşağı açtı bize. Biraz da yalandan şunlara vur dedi. Böyle canın sıkılıyorsa dedi. Kayzer dedi. Gel bak sana böyle geliyorken bir tane çakacaksın şuna dedi. Şunu da dondurabiliyoruz mu? <laughs> Şunu da taşıyabiliyoruz mu peki? Yok. Öyle şeyler yapamıyoruz maalesef. Aha!
Riro digitale.
altı yüz altmış altıyı görmek ister misiniz dedi. Semih ne yapıyorsun? Mistik mistik şeyler yapıyorsun ha. Değişik bir şey mi yapıyorsun? Kafana bineceğim senin. Aynen böyle kafasındayım Semih'in. Semih ile beraber yukarıya kadar çıktım. Bir anda parmak şaklattı, arşaya ışınlandım. Bağırdım.
Ta.
Bunların hepsini satacağız. Hani karakter yüz yirmi milyon ama kazandırdığı para leş. Şu altı yüz altmış altıyı bir getir bakalım Semih, ne olacak? Çok merak ettim, hadi. Şimdi havada bombardino krokodil olup ben de bombardino krokodilolarla uçmak istiyorum arkadaşlar olarak. Evet. Ya havada uçan balerina cappuccino <laughs> olma ama ya, ne olur ya. Uçuşa bak, uçuş kendimi bile göremiyorum uçarken. Garip duruyor zaten. Uçan balerina cappuccino nedir? Bir de kalp malp saçıyorum he uçarken. Heh, dön şimdi Mevlana'ya döndük bak. Döndüm Mevlana. Lan ne oluyor kafama ateş ateşe dönün. Yengeçlerle dans edeceğim bak. Döndüm Mevlana gibi. Bak nasıl dönüyorum etrafında. Topaç gibiyim he. Lan ne yapıyorum? <laughs> Benim karakter çıldırmış, yan karakter. Bir orada bana bir gösteri yapıyor. Heh, yap bakayım dansını. Lan ne oluyor, biri bana vuruyor bak, yine yengeç vurdu lan. Nerede lan o yengeç? Gel lan buraya. Gel lan buraya bana vuran yengeç. Sen vurdun lan. Dans etsene, ne durdun? Bak bu vuruyormuş. Gel lan buraya. Gel. Şimdi ben bir dondurayım yengeç. Yengeç şimdi şuradan şuraya bir götürmek istedim ama yengeçleri maalesef öyle bir şey yapamıyoruz. Los Tralaleritos istemiyoruz yani. Secret'lı olsa biz kesinlikle milyon altlarını istemiyoruz.
La stralale.
Kadın halleriyle beraber geliyor hem de. Koleksiyoncular bunu beğendi. Bunları almayacağım. Yok düşme Kaiser'im. Onlar hiç değerli değil.
Tralalelo tralala.
Bak Tralero Tralala geldi ama Turbo üç bin nerede Semih? Semih ben Turbo üç bin istiyorum. Bu arada Cadılar Bayramı etkinliği bitti muhtemelen. Görünmüyorlar. Bu arada kutuları da yollamaya başladı şaka maka. Biz şöyle gidelim. Satılacakları satalım şimdiden. Bu ciddi, bu göndermeye başlarsa durmuyor çünkü. Sat şunu. Şunu sat. Başka satmamıza gerek yok şu an için. Envanterimde yeterli kadar yer vardır. Gel sen. Sen de gel. Evet hadi gir sakız makinesine. Bir tane takolum var. Bir tane de sakız olaydı mükemmel olurdu.
Lucky.
Sende de taco var.
Lucky.
Sadece takolu bunlar. Başka hiçbir özellikleri yok. Neyse gelsinler base'imize bakalım şöyle üst tarafa. Açalım, bundan ne gelecek? Milyon altı gelecek. yüzde yüz satış. Bak elim satışta bekliyor şu an bak.
Bak görüyor musun? Bak bak iki yüz bin. Çok kötü. Leş. Leş oğlu leş. Şunların hepsi yine aynı şekilde az kazandıracak. Soldakinden ben bir milyon olur diye düşünüyorum ama bu olmaz. Bu yok leş. Hani şu motora binen bari çıksa mutlu edecek bizi, anlıyor musun? O bile gelmiyor. Bu bir milyon. Artık öğrendim oyunun her şeyini. Bak bir milyonluk bir şey geliyor şu an. Ya yuh, sen de beni utandırdın. Rezil ettin beni videoda ya. Neyse sattım onu da. yedi yüz bin ne yapayım ben? Az kazandıran varsa atıyorum base'den. Gözüme sakın çarpmayın. Şu tatlı diye almıştım. Şimdilik dursun. üç yüz bin kazandırıyor ama ilk defa gördüm. Yukarıda Endonezya'ya özel hediyelerimiz var. Açalım onları.
Matematik.
Karakterlerden çıkıyor. Karakterler de leş bu arada. Kesinlikle almıyorum, önermiyorum da. Şu tipe baksana, zaten hiç tatlı değil ya. Bunları alanlar var mı abi? Hiç tatlı değil. Turbo üç bin, Turbo hadi yolla bir tane Turbo üç bin. Coco Fanto ile Fanto geldi. Bundan istemiyoruz. üç bin yolla Turbo üç bin hadi. Semih hacklenmiş.
La vacca Saturno Sat.
Bak yine bir secret'ımız geldi. İneğimiz geliyor gördüğünüz üzere. Şu sakız makinesini yapacağım. Taktım ya. İçindeyken bırakacağım seni. Hadi gir şu sakız makinesini artık.
La Saturnita.
Yok abi. Böyle bir taktik maalesef olmuyor. Ben bir gün bu oyunu bozacağım ve yapacağım. Dur şurada bir şu makineyi bineyim. Şimdi Cadılar Bayramı yeni aktif oldu. Aa in in in. Neyse bir tur binelim hadi. Bir tur eğlenelim. Bak karakter böyle görüyor. Gördünüz mü? Karakterin başı döner böyle. Benim bile bak şu dış ekrandan bir başım döndü. Fena hızlı ilerliyor. Semih hiç mi üşenmedim bunu öyle döşerken ya? Burayları döşerken. Ben burada giderken şu an üşendim yani. Hadi sal beni. En azından etkinlik yapabileceğim bir şey geldi. O da kazmayı alıp burada hızlıca kazma işlemleri yapmak. Birazdan şeker toplayacağız. O topladığımız şekerlerle beraber kutu almaya çalışacağız. Evet elli tane aldık. Hemen şuradakini de kazalım. Sonra oradaki kapıyı tıklatacağım. Bu arada kapıları tıklatıp direkt kaçarsanız şekeri kazanıyorsunuz. Bak bastım kaçıyorum. Şekeri otomatik verecek yani. Hiç on kapısının önünde durmuyoruz. Bak gördüm hemen veriyor. Taktiği bu. Kapılarda durunca çakaları geliyor. Bazen vermiyorlar. Bu da verecek. Bak bu da verdi. Vuramıyorlar yani. Vermemek şansları yok. Bu da oyunun bug'ı. Bu ne, bir şey düştü buradan. Yok, hiç gerek yok böyle şeylere. Biz şekerlerimizi toplayalım sadece. Yeterli şu an için. Ben o kutulardan istiyorum çünkü. Evet, buradan da aldık. Ben tüm kapıları şöyle bir tıklatayım. Burayı çaldık. Şimdi karşı kapıya gidiyoruz mesela böyle seri seri. Halınız varsa çok şanslısınız bu oyunda. Lucky Block geliyor. Onu da duydum. Şöyle tüm kapıları çala çala bir yandan da Lucky Block alacağım. Burayı da çaldım. Her yerden aldım. Şurası vuracaktı herhalde. Vuramadı mı, ne yaptı? Evet. Cadılar Bayramı'nın Lucky Block'u geliyor. Üzerinde bir tane rip var.
Lucky Block.
Güzel. Rip olması iyi oldu. Çünkü değerini bayağı arttırıyor. Şurayı da açalım. Açmadıklarımızı da açalım. Kaç puanız? Ha, neredeyse olmuşuz beş yüz. Bir kutu daha yollatacağım ben şimdi. Kas, kas, kas. Şu an public sunucuda var ya. Kutuyu alamıyorlar. Public sunucuda oynayanlar olarak siz bana bir yazsanıza bakayım.
Lucky Block.
Alabiliyor musunuz? Alamıyor musunuz? Nasıl kaos çıkıyor mu? Ben gerçekten bir gün sırf public sunucuda şu deneyimi yaşamak istiyorum ya. Yani çok kaotik bir şey olur, farkındayım. Ama o kaosu bir görmek istiyorum. Şükretmek istiyorum bu sunucuya, yani özel sunucuma. Heh, tamam. Şimdi diğer kutumuzu da artık açabiliriz. Her şeyi tamamladık bu tarafta. Bir tane daha hemen İsteyelim. Geliyor. Bundan sonrakinde mi ışınlanacak? Gelmedi benim siparişim. Dolandırıldım mı yoksa? Lan niye gelmiyor benim kutu? Benim kutu gelmiyor. Harbiden gelmiyor şu an oyun bakalım. Hah. Yeni geliyor. Hem de kendi. Yani kendi severiz. Sakız makinesine girer misin? Matteo geliyor tam. Ya Matteo'da neden özel bir ses var? Sebebini biliyor musunuz? Kim bu Matteo abicim? Niye bağırıyor adam Matteo gelirken? Ben biraz daha kutuları açmadan önce şu etkinlik için kapıları bir tıklatmak istiyorum. Tüm kapıları ben bir tıklatayım. O kazı işlemlerimi yapayım. Tüm kapıları çalıp çalıp kaçıyorum. Aa bak Los Lucky Blocks falan geliyor, gördünüz mü? Şuradaki en sondaki kapıları da bir çalmak istiyorum. Şuradaki kapıyı da çalalım. Evet, Los Lucky Blocks'u şimdi açabilirim. Neredesin? Buradasın. Gel. İki tane misin? Ha, tamam bir taneymiş. Başka da göndermemiş zaten. Şimdi şuradan bir kazı işlemi yapıyoruz. Yine bir şeyler gönderecekler tabii ki. Bir sürü. Hemen şuraya geldik. Burayı kazmaya başlıyoruz. İşte budur. Ben bu Cadılar Bayramı'ndaki bu etkinliği çok beğendim. Beni sürekli aktif tutuyor bak oyunda Sammy. Sürekli bir yere kazmak zorundayım. Bir görev yapmak zorundayım. Kapı tıklamak zorundayım. Hareket halindeyim yani. Diğerlerinde etrafa bakınıyorum böyle. Bak bak üstüme bir şey patladı mesela, gördün mü? Ne kadar olmuş? iki yüz yetmiş beş. Tamam, biraz daha kazılara devam. Sonra kapı çalınca verirler bize o puanları. Hemen şuraya doğru uçalım. Şu kapımızı tıklatalım. Tüm kapıları tıklatıyorum ben şu an. Burayı da tıklattım. Tüm kapılar tıklandıktan sonra neredeyse olmak üzere olacak. Evet, burayı da tıklatalım. Şimdi şuradaki iki kapımız kaldı. Bu kapılar da tıklanınca olay buranın bitmiş oluyor. Evet, hemen şurada da bir kazı işlemi yapmak istiyorum. Petito Potita ne diyor la? Bir şeyler söylüyor. Herhalde şekeri topladık. Evet, az kalmış. Bombardino Krokodilo gidiyor. Lan bitti şekerler ya. Diğerini de yapıyordum ha, çok az kalmıştı. Ha, bu arada bu Trippo Mrippo mu neyse işte buydu bu karakter. Pizzono Makina. Ne diyorsun oğlum? Dur şunları bir açalım. Satacağım şeyler var benim çünkü. Mesela bu. O Pizzono makineyi belki alabiliriz. Bakmam lazım. elli dört bin kazandırıyorsun. Ayıp ya. Ayıp. Utanır insan, şurada durmaya utanır. Ha, bir bir tamam. Sen de iyi değilsin tabi de. Bak koşmayın lan, nereye koşuyorsunuz? Lan durun. Pizzono makine bunlar. Braingot. dokuz yüz K olduğu için dönderdim. Bak şu tipe bak. Bak karakterin tip böyle. Oğlum bu kim? C Z N Bra mı getirdiniz buraya? Takolar alalım. Lucky bloklardan devam. Oha. Alamamaya başladım artık. Artık aldırtmamaya başladı oyun. Bu iş ciddi. Hemen şunları açalım. Satacağım seni. Brezilya sokaklarındayız. Gereksiz karakterlerin hepsini sat artık. Sen de gidebilirsin. Sana artık tatlılıktan dolayı inisiyatif tanınmıyor. Burada sadece iyiler olacak. Burası iyiler ligi. Buraya çıkmak için bir efor sarf etmem gerekiyor tabi. Heh, bak buradakileri açmamıştım. Buradakileri açalım şöyle sırayla. Bakalım buradan neler gelecek. O iki milyonluk bir secret geldi. Goril bir iki. Fena değil. Şu herif geldiyse zaten şu köpekten nefret ediyorum. O kadar kötü ki, leş ki o kadar. Gördüğünüz gibi bir tiksinme başlıyor. Ne oluyor? Ha, buradaki Semi'ye siz taco verdiğinizde bu Semi'nin karnı doyuyor. Ve burada bir portal açıyor. O portaldan da karakter geliyor. Olayı bu aslında. Galaxy Lucky Block bir şey daha yolluyor. Güzel bir şey daha geliyor. Yok, arkadaki asla güzel bir şey değil. Öyle süsleyip şovlamasın bize. Şunu alabiliriz. Seni alır mıyım? Seni alırım. Arkadan bir şey daha yolla. Yolla Semi. Bunlar sanki değersiz gibi ya. Açalım biz yine de, ne olur ne olmaz. Şuraya gelmesi lazım. Evet, bekliyoruz. Hadi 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 gel artık.
Semih büyüyor abi. Birazdan bir şeyler yollar yine. Müzik değişecek. Tamam. Semih şak yaptı. Ben de bunu açtım. Hadi bakalım ne geliyor. Evet. Bak yine köpek geldi. Allah'ın belası köpek. Sana galaksi veriyorlar. Her şeyi veriyorlar. Sen yine kazandırmıyorsun. Öyle bir karakter. La sen ne yapıyorsun lan benim arkamda? He ne yapıyorsun? Benim base'ime mi gireceksin oradan? Tipin de çirkin zaten. En aşağı katta bir tane daha Lucky Block var. Lucky Block açalım. Lucky Block'tan bakalım ne gelecek. Base'imi de kilitledim yanlışlıkla ama önemli değil. Köpek! Gelme lan artık. Gelme, istemiyorum seni. Sen artık benim base'imde kabul gören bir brain rot asla değilsin. Aa tuvalet mi? Turbo üç bin. Turbo üç bin yolla tuvalet. Turbo üç bin demek. Zaten burada da görüyorsunuz. Şöyle bir tuvalet falan var, böyle bir garip bir karakter o. Semih beni duyup eğer buraya şu anda hemen bir Turbo üç bin spam edersen rüyamda sana güzel bir teşekkür yapacağım. Geliyor musun? Bana şapka taksanıza. Bana şapka takın. Aa tuvalet geldi ama tuvalette Focantino geldi. Benim Turbo üç bin hala gelmedi. Ya her bölüm Turbo üç bin gelir, şu an hala gelmiyor. Getirmiyor Semih. Lütfen getir Semih. Ben ona Semih demiyorum. Semih diyorum yani. Semih ne ya? Semih varken. Tamam. Bir trilyonumuz anca olacak. Dediğim gibi yani karakteri zaten anca kazandırıyorlar. otuz beş trilyon istiyor bir de bizden. Buradan satarsak şunu ben bir satayım bu arada. dokuz yüz K'lara artık tahammülüm kalmadı. Şu da kaç? bir bir miydi? Evet bir birdi. Bu bile iyi değil aslında ama sırf milyonu görebildiği için tutuyoruz. Ne yapıyorsun lan arkama gelip? Yeni O G çok yakında diyor. Yeni bir karakter getirecek yani. Güzel, çok değerli oluyor O G'ler. Ya şu Lavakka'yı getirme. Bana Turbo üç bin. Turbo üç bin. Sakıza girecek mi? Hadi şansını zorlasın bakayım. Benim base'ime herkes gelemez. Bu inek gelemeyecek maalesef inekçim. Sen gelemeyeceksin inekçim. Aha bir şey yolladı Semih. Bak ne geliyor biliyor musunuz? Burrito kedisi midir nedir o geliyor. Bak izle. İzle, ben Semih'i tanıdım. Hep aynı şey bak. Bak geliyor, izle izle. Gelmedi, anca gelecek. Şu an bu karakter önceden ayarlandığı için bunlar bir sırayla geliyor, en son geliyor. Bak geliyor. İzle. Gördün mü? Tipe bak ya. Şunun tipinden nefret ediyorum. Bu sefer altı yüz yirmi yapmışlar ama bak. Şans eseri bir şeyler yapmışlar. Bir şey geliyor. Kutu geliyor. Lucky Block geldi. Zaten kendi bu bir kere. Herkes kendi bilir espri. Lucky Block'ları yolla bakalım. Rainbow Admin Lucky Block. Arkadakiler önemli değil. Brain God'u ne yapayım ben? Lost Lucky Block severiz. Lost Lucky Block sever. Oo çok fena bir şey geliyor ha. Oo alalım. O arkadakini açmaya yerimiz kalmamış olabilir. Hemen ben buradakini bir açayım. Değersiz gelir zaten herhalde bu. Sonrasında diğerleri için hemen yer açmış olacağız. Bir şeyler daha geliyor ya durmadan. Seni biz bir satalım. Gerçekten kötüsün yani şimdi. Evet sen gel. Arkadaki ne? Mystic. Sen almaya değer misin? Alalım hadi seni de. Seni de aldık. Hadi hiçbirinizi kaçırmadım. Mystic olanları açmıyorum prensip olarak. Şu Cadılar Bayramı kutusu güzel gelir umarım. Güzel kazandırsın. Hadi maymun. Bir. Tam bir. Bir artık kötü ya bizim için ama şimdilik hadi dur. Şimdilik dur bak, şimdilik o da yani. Ne geliyor? Ne geliyor? altmış yedi gelse kudur. Mistik geliyor ya. Mistik nedir? Sen benimle eğlenir misin? Semih bizimle eğlenir. Semih bizimle dalga geçer. Buradan ne geliyor? <laughs> Bıktım şundan.
Şu köpekten bıktım. Gerçekten oyunun en kötü karakteri benim için şu anda. En ama en kötü karaktersin. Ha, base'imi aktif etmeyi unuttum diyor. Bakalım base'de neler var. Milyon kazandıran bir şeyin yok mu? Fakir seni. Hiçbir şey de yokmuş base'inde. Yani aşağıda bir düldül falan var. Onlar da asla güzel değil. Burada da masası var. Bak kafayı yemiş bu Semih. Burada da var. Taco. Her yerde taco. Bilgisayar böyle herhalde gerçekten. Böyle on tane taco koyuyor. Böyle çalışmaya başlıyor. Kafayı yemiş taco taco diye ya. Ya bu ne biçim bir taco aşkıymış. Ben hayatımda böyle bir taco aşkı görmedim. Bu nasıl bir taco aşkı ya? Umarım hepiniz eğlenmişsinizdir diyor. Bu kadar mıydı? Bir turbo üç bin yollamadın yani. Bak burada da yok turbo üç bin. Ben şimdi gözümden de kaçırmayayım. Herkes için bir kere daha parmak şıklatacağım dedi. Bizi kırmadı, gelsin. Ben o turbo üç bin almadan hiçbir yere gitmiyorum Semih Efendi. O turbo üç bin verilecek bak. Ben duydum mu? Kulağına da söyleyeyim. Turbo üç bin, turbo üç bin, turbo üç bin. Hadi şimdi getir onu. Duydum beni hadi. İçimden bir his bu sefer geliyor o turbo üç bin diyor. Biz de bir yandan paracıklarımızı toplayalım. bir trilyon yapmak üzereyiz paramızı. Yaparız ya. Şu yukarıdakilerle beraber bir trilyon olur. dokuz yüz on iki milyar ve burayla beraber çok yaklaştık. yetmiş milyar sonra bir trilyon olacak. Sonra kaldı otuz dört trilyon Rebirth için. Pizzono makina geldi. Hadi turbo üç bin de gelir bu geldiyse. Bunlar kankadır. Bu güvercinler kankadır. Hadi. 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 İçimden bir ses gelecek diyor. Abi bir nokta bir olmuş abi bu arada. <laughs> Şaka maka. Oha bir buçuk oldu. Ya o bir olandan daha değerli. Diğerini satacağız, bunu alacağız. Gel. Gel böyle güvercin dedik geçtik. Dalga geçtik. Geldi Pizzone. Ne diyorsun oğlum? Git lan, ben bunu almam lan. Şunu satalım. Lütfen Jack Gorilla vermeyin bana. Bir kazandırıyor zaten. Çok güzel bir karakter de değil. Üstüne böyle üç dört tane eklenti olursa anca güzel kazandırıyor. Tralelo tralelo olup artık arkadaşlarıma uyum sağlamam lazım. Ya abi yeter. Tralelo tralelo dediğim için tralelo tralelo oldu. Ben Bombardino Krokodilo deseydim Bombardino Krokodilo olurdum. Ve şu parayı ben bir, bir trilyon yapıvereyim hemen. Hop. Bu sefer yaptım işte. Hehe. Bu sefer elimden kaçamazsın. Şurada açmadığım kutu varmış bak ya. Gözümden kaçmış. Ama çok kötü kazandıracak. Üstüne eklenti bile yoktu yani. altmış yedi çocuk hiç gelir mi? Sen bize altmış yedi çocuk niye gösteriyorsun oyun ya? Bizde öyle şeyler yok yani, biz görmedik onu uzun zamandır. Bir geçenki bölümlerde çıkarttık öyle şeyler. Onun dışında yok. Evet, bir trilyon olduk şu anda. Kaldı otuz dört trilyon. Ha, şapkam bile var artık. Arkadaki eleman sağ olsun bana şapka taktı, sağ ol. Evet, bu etkinlik bitti. Bakalım daha da parmak şıklatacak mı Semih? Hadi Semih. Hadi Semih yolla turboyu. Neyse turboyu zaten şu an yollasa da yollamasa da çok bir şey değişmeyecek. Yani bir trilyon parayla nereye rebirth atlıyorsun sen? Sonraki bölümlerde amacın para kasmak olsun. Ha bak bir sürü brainrot yollamaya başladı. Arka arkaya. Bu demek oluyor ki parmak şıklatmayacak herhalde. Herkes Semih'e füzyon skip falan yazıyor. Semih şu anda bir füzyon skip yapar mı bilmiyoruz. Ama parmak şıklatabilir. Bak Semih'in sağ solu belli olmuyor. Ben beş dakika bekleyeceğim.
Two thousand years later.
Evet, etkinliği Semih bitirdi. Parmak şıklatma da yapmayacak bu saatten sonra. Bu etkinlikte bir sürü güzel milyonluk milyonluk karakter. Hala bir şeyler yolluyor. İnşallah <laughs> gelir yani ben bunları tanıtırken. Bir sürü milyonluk milyonluk bir şeylerimiz oldu gördüğünüz üzere. Bunların hepsi milyon milyon milyon. Hiç böyle yüz binlik on binlik bir şey almadım bu sefer. Gerçekten de çok zengin bir hesabımız oldu şu an. Yani oyunu burayı rebirth attık, sıfırdan kurduk. Evet, özel sunucuda böyle sıfırdan güzel bir Hesap kurmuş olduk. Ben daha da rebirth atarak burayı çok geliştireceğimizi düşünüyorum. Sonraki bölümlerde yapacağız onu. Her şey bir anda olmuyor. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.